Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün giriş seviyesine uygun bir metin okuyacağız inşallah. Nasreddin Hoca ile ilgili hikayeler var. Her seviyeye hitap etmesi adına özellikle giriş seviyesiyle ilgili metinler ele alacağız. Nasreddin Hoca hikayeleriyle ilgili. Farklı alanlarda farklı hikayeler okuyabiliriz. Giriş seviyesinde şimdilik bunu tercih ettim. Bu kitabı. İnşallah telif atmazlar. Normalde reklam yapmayı sevmeyen birisiyim. Kendi reklamımı yapmaktan da nefret ederim. Ancak Osmanlıca hikayelerle bu şekilde metinler gördüğümde sizin de almanızı tavsiye ederim. Eğer ilginiz varsa, özellikle küçük çocuğunuz varsa onunla beraber okumayı, öğretmeyi, onlarla beraber müşterek bir vakit geçirmenizi tavsiye ederim. Naçizane. Evet, reklamdan sonra devam edelim. <laughs> Sponsor değilim, tanımıyorum kimseyi. Sadece telif atmasınlar diye bu reklamı yapıyorum. Metin imlasında Hasan Yaşar abimiz yapmış. Evet. Devam edelim. Nasreddin Hoca ile ilgili bilgiler var burada. Nasreddin Hoca Sivrihisar'da doğdu. Küçük yaşta Kur'an hafızı oldu. Eğitimini Akşehir ve Konya'da tamamladı. Akşehir ve civarında hakimlik, kadılık yaptı. Sonra sonra Sivrihisar'a hatip olarak tayin olundu. Ayrıca bazı şehirlerde müderris ve imam olarak çalıştı. Hoca lakabı buradan gelmektedir. Bu esnada başkent olan Konya'nın vilayetlerinde Ankara, Bursa, burası muhtemelen Bursa olacak ve buralara bağlı ve buralara bağlı kaza ve kaza ve köylere seyahatlerde bulundu. Allah'ın emirleri hususunda hiçbir kınayıcının kınamasından korkmayan büyük bir alim ve iyi bir yol göstericiydi ki bu ona idarecilere karşı cesaret vermişti.
Evet, bu da önemli bir husus. Kim olursa olsun, idareci de olsa, vali de olsa, veli de olsa her zaman hakkı söyleyebilmek. Nasreddin Hoca mizah yoluyla insanlara nasihat verme ve öğretmeyi alışkanlık haline getirmiştir. Tercih edilen görüşe göre Akşehir'de Hicri altı yüz yetmiş üç senesinde vefat etmiştir. Ziyaretçinin kabri başına vardığında kahkaha ile gülmesi gereken dünyanın tek kabridir. Çünkü kabri çevresinde herhangi bir duvarın olmadığı, her tarafı açık alanın ortasındadır. Öyle ki alanın bir ucunda hiçbir kimsenin girmesine ve çıkmasına engel olmayan bir kilitle kilitlenmiş bir kapı yer almaktadır. UNESCO bin dokuz yüz doksan altı senesini Nasreddin Hoca yılı ilan etmiştir. Evet, Nasreddin Hoca hakkında bilgilerimiz bu kadar. Daha sonra hikayelere geçeceğiz inşallah.